Arkadaşlar, ben size bir video çekmiştim ve onda kıyafet tasarlıyorduk ve yapıyorduk. Ama onda sürekli olmazsa, yani cancel deyip beş beş yüz denemeden sonra olmazsa gelin size nasıl olacağını göstereyim. Şimdi buraya girdik. Gördüğünüz gibi ay. Buraya girdik. Sonra buraya şey, buradan resim seçiyoruz zaten biliyorsunuz. Peki buradan bunu yazıp burada zaten tris yazması lazım. Görüyor musunuz? Buradaki mavi olacak. Ama yazdığınız şey bir boşluk bırakmanız lazım. Mesela bir örnek. Buraya Poyraz yazayım mesela. Yazdım. Ama bir de boşluk bırakmam gerekiyor şöyle. Boşluk bırakmam gerekiyor. Yani şey olmasının bir artısı olması gerekiyor. Kendi adınızı yazabilirsiniz ya da şunu da yazabilirsiniz. Bu da oluyor. Lütfen alın. Bunu da yazabilirsiniz. Boşluk bırakalım. Bunu da yazabilirsiniz. Tristi de yazabilirsiniz yani. Şöyle. Gö- videoda gösterdiğimi de yazabilirsiniz direkt böyle. Böyle de yazdığımı da gösterebilirsiniz. Video böyle oldu. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. İstediğinize basabiliyorsunuz. Diyelim ki olmadı. O üçünü de denediniz, olmadı. Bir kere cancel deyin. Şuna yani. Sizi sayfanın dışına atacak. Tekrardan girdiğinizde ise tekrardan o isimlerden birini yazın. Kesinlikle olacaktır. Videomuz böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın.